Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hobihanemize güzel bir tür aldık. Onun kutu açılımını <laughs> yapacağız inşallah. Aşılamasını vesaire beraber yapalım istedim. E, elimde biliyorsunuz bir iki tür vardı. Bu da yeni e, envartere yeni eklenen bir tür oldu. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi burada lepisteslerimiz var. Şöyle ufaktan bir alalım, gösterelim sizlere. Evet. E, dört dişi dört erkek arkadaşlar. Görüldüğü üzere e, full red lepistes aldım. Buradaki bir göz akvaryumum boştu. İstedim ki oraya ekleyeyim. E, orada inşallah yavru da alırsak alırız. Genelde veriyorlar ama lepistes fazla bir zorlamıyor beni. E, burada kendi kendisine çoğalsın istedim arkadaşlar. İsterseniz hemen açalım poşetimizi, balıklarımızı koyalım. Aşılamasını yapalım ufaktan. Bir yandan da sizlerle konuşarak devam edelim. Evet. Açımız güzel mi önce? Kimse yok yanımızda. Evet. Şu anda açımız güzel. Hadi bismillah. Evet. Poşetimizde kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. Vatana, millete hayırlı ve de uğurlu olsun. Erkekler özellikle çok güzel, çok deli renklere sahip. Bunu söyleyebilirim. Evet, şuradan yavaş yavaş aşılansın. Atalım içine. Evet. Erkekler çok güzel renklere sahip arkadaşlar. Dişilere oranla zaten ee, benim bildiğim de erkekler biraz daha renkli oluyor bu lepistes türlerinde. Eskiden bir ara bakmıştım yine full red. Ama o zamanlar daha bir acemiydik yani. Bu şimdiki şey gibi değil. Bilgimiz o kadar yoktu. Yavru falan da alamamıştım zaten. Daha doğrusu almıştım ama o zaman iç filtrem vardı. İç filtre bütün şeyi çekti arkadaşlar. Ee, yavruları falan hepsini çekti. Hatta şuradan şöyle dursun, metilan da ekleyelim biraz. Şöyle bir iki damla da metilan atalım akvaryumun şeye, kabımıza. Üç damla yeter.
O zamanlar fazla bilgim yoktu. Yavruların hepsini iç filtre çekmişti. Bilmiyorduk işte o zaman, yani böyle YouTube, YouTube falan vesaire yoktu. Biz de fazla bir verim alamamıştık ama burada benim birazdan göstereceğim koyu lepistesim var. Bir de ee, albino lepisteslerim var. İkisi birlikte inşallah bu üçüncü olacak. Güzel bir tür oldu. İkisinden ben yavru aldım. Koyulerden de aldım. Koyular hatta iki e, dişi beş erkek. Bunlar dört dişi dört erkek. Bakalım nasıl olacak. Birkaç kişiden e, istedim. Çoğunun elinde yoktu. Bunları da e, bir dişi bir erkek şeklinde verdiler. Yani bizim yani trop e, piyasasından daha kuvvetli bir piyasası var. Bunu öğrendim. Fazla dişi aldık mı ekstradan e, ücrete yansıyor. Ben de dedim dört erkek dört dişi olsun. Hatta birkaç yere de haber saldım. E, güzel bir tür var ama iki aya falan anca hazır olur dedi arkadaş. Şu an üretimde dedi. O da geldiği zaman ileriki dönemlerde onun videosunu da paylaşacağım. Buradan zaten belli oluyor erkeklerin durumu. Erkekler maşallah kıpkırmızılar. Ee, tabii ki bizim ağırlığımız nedir? Tropheus. Burada bir boşluk vardı. Akvaryum boşluğu diyelim. Bu boşluğu da ne yaptık? Lepistesle doldurduk. Çok zor bir hayvan değil. E, Artemia falan zaten ben çıkartıyorum. Sadece lepistesler için. E, Artemia falan da verdiğim için hani verim olarak ben memnunum. Bir tane pipo filtreyle şu anda hepsini döndürüyorum arkadaşlar. Bütün tankları. İçlerine rafya falan onları da yaptık. Onlar da var. Hatta isterseniz kamerayı alalım elimize. Evet. Kameramızı alalım. Videomuzu o şekilde daha güzel bir şekilde devam edelim. Şöyle yakından birazcık şöyle hatta normale çevireyim kamerayı. E, bu işin YouTube'da takip ettiğim kanallar var. En başta e, sevgili İrfan var. Hobihanem kanalından. Güzel lepistesler var ama biraz uzağız işte. Terslik orada. Bir iki tane lepistes için onu rahatsız etmek istemedim. Burada Pet Shop'tan buldum arkadaşlar. E, devamlı bu alışveriş ettiğim bir yer zaten. E, oradan gittim. Dört dişi, dört erkek. Güzel bir kan. Aldık. Allah hayırlı uğurlu etsin arkadaşlar.
Bu arada su aşılansın. Yavaş yavaş ben de sizlere bakın burada albinolar var. Evet, kameramız odaklasın güzelce. Burada çok yavru aldım. Bayağı bir yavru aldım. Ee, birkaç arkadaş istedi, onlara sattık. Şu şişmiş iyice hayvan. Devamını bekliyorum yani açıkçası. Bu tür de güzel bir tür, renkli bir tür. Ee, akvaryuma da yakışıyor. Böyle koyu renkli bir fon olsa daha güzel olur gibi geliyor. Mesela mavide nasıl duruyor? Mavide de güzel oluyormuş. Bir de şeyleri göstereyim sizlere. Evet, koilerimiz de burada. Bak şöyle yakınlaştırayım ben size de. Yavruları görüyorsunuz değil mi? Her tarafta maşallah yavrusu var. Şöyle de bunları gösterelim. Gel bakayım, odakla bakalım. Evet. Bu da, bu da doğuracak. Maşallah güzel balıklar. Yani tropa göre şeyi güzel. Bir rafya koy içine, bir pipo at. Artemiasını ver. Suyunu değiştir arada. Ve bırak kendi kendisini doğursun. Her işi kendisi yapıyor. Hani zevkli bir tür yani. Bakılabilir arkadaşlar. Şuradan gösterelim. Yani bizim troplar, trop da zevkli ama tropun yavru alma muhabbeti biraz şey. Yani yok günü geçti, yok mantar oldu, yok erken aldım. Yok öyle oldu, yok böyle oldu ama bunlarda böyle bir şey yok. Canlı doğuran istediği gibi hayvan çıkartıyor kendisi. Oh, sana fazla bir şey kalmıyor. Evet, suyumuz iyice aşılansın. Biraz daha dolsun iyice. Ondan sonra yeni yerlerine atalım hayvanları. Aşılamayı yaptık. Şimdi sizlerle birlikte balıklarımızı yeni yerlerine atalım bakalım. Akvaryumda görelim. Şöyle. Bir tane anubiyasımız falan var. Burada boş olduğu için bayağı bir yosunlandı. Zamanla açılır inşallah. Vatos falan da ekledim ben buraya. Evet. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar balıklarımızı yeni yerlerine Bismillah diyerek. Evet.
Hadi hayırlı olsun. Hepiniz çıktınız mı? Tamamdır. Böyle görüntü bozuluyor. Şöyle biraz yaklaştırayım. Özellikle erkekler gerçekten hoş renklere sahip. Burada bir dişi, burada bir dişi. <laughs> Erkekler daha cılız ama daha gösterişli tabii dişilere göre. Zamanla burada inşallah e, alışıp yeni yerlerine alıştıktan sonra ilk hedefimiz tabii ki yavru almak, alabilmek ki alırız diye ümit ediyorum. Burada rafyam biraz az. Buraya birazcık rafya eklerim. Şu köşeye, tam şuraya bir boylu boyusuna aynı şunun gibi güzel bir rafya yaparız. Biraz daha balık girdi içeriye. Bu yosun mosun vesaire açılır. Biraz da yavru mavru da aldık mı bu akvaryum şenlenir arkadaşlar. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bir iki tür daha yapacağım aslında. Şöyle göstereyim ben size. Burası bakın şu demirden şuraya kadar bir iki metrelik bir mesafe. Yani iki yirmi iki yirmi beşe kadar da çıkabilirim. Ee, belki de ileride şöyle güzel bir lepistes reyonu yapabilirim buraya. Yani komple burayı kaldırıp güzel bir tahta setle birlikte kafamda var. Bir de şunu söyleyeyim. Şuraya da yani kafama gelip <laughs> gidiyor böyle, buraya diyorum bir diskus akvaryumu yapsam. Şu kumu, taşları falan bir çıkarsam Hamburg'la beraber nasıl olur acaba? Tam emin değilim ama bakalım, öyle bir niyetim var. Sampı falan kaldırıp, aslında sampı da kaldırmasak daha iyi olur gibime geliyor ama hani ileride tıkanırsa mıkanırsa balıklara yani koymuşken uğraşmayayım diyorum. Buraya da bir diskus akvaryumu yapmak istiyorum. Bakalım, o da ileride, hatta bunu da yapabilirim. Yani kafada çok şey var ama hem vakit yok hem her şey para malum. İleride bakalım nasıl bir şekil alacak burası. Bu arada krizalarımız burada aşılama yaparken bir yandan da onları izliyordum. Bak şurada bugün bir tane dişi doldu, bu ikinci dişi.
Onu da çekelim sizlere canlı canlı, biraz şey oluyor ama uzaktan çekiyorum ki yanına gittim mi bu sefer hayvan çiftleşmeyi bırakıp yem atacağım diye bana geliyor. Hadi maşallah bakalım. Evet arkadaşlar, sürçülisan ettiysek affola. Son olarak lepisteslerimizi gösterelim şöyle sizlere. Gel bakalım. Hatta şuradan göstereyim. Evet. Evet, çok güzel bir görüntü. Hayvanlar güzel hayvan. Başka nerede var? Şurada var bir erkek. Burada var bir dişi. Bir odaklarsa eğer kameramız. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Ee, Allah utandırmasın diyelim. Allah herkesin emeğini karşılığını versin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.